Aliağa'da yaşayan, çalışan insanlar arasındaki birliğin, bütünlüğün sağlanması bizim birinci stratejik önceliğimizdir. Aliağa'da yaşam kalitesi yükselecek. Yaşam daha kolay ve güzel olacaktır. Aliağa'nın sorunlarını Aliağa odaklı stratejik ortaklıklarla çözeceğiz. Aliağa, uluslararası düzeyde tanınan bir kültür sanat kenti olmalıdır. Aliağa'da yaya haklarını gözeten bir ulaşım ve otopark sistemi geliştirilecektir. Aliağa Belediyesi'nin esnaf ve tüketici dostu olması sağlanacaktır. Engelliler, yaşlılar, şehit aileleri ile gazilerimize sahip çıkılacaktır. Aktif katılımı ve saydamlık ilkeleri çevresinde yönetilecektir Aliağa. İnternet ve bilgi teknolojilerinin yaşamın her alanına girmesi özendirilecektir. Aliağa'daki çevre sorunlarının çözümüne önem verilecektir. Aliağa kırsalındaki tarım ve hayvancılık faaliyetleri desteklenecektir. Aliağa Spor'un üçüncü lige yükselmesi ve sporun tüm halkı kucaklaması sağlanacaktır.
Görkem, Görkem.